Günün yorumundan hepinize sevgiler, saygılar değerli izleyenler. Bugün günün yorumunda arkamda gördüğünüz o fotoğrafla, o fotoğrafı yorumlamakla başlayacağım günün yorumuna. Evet, gördüğünüz gibi üç tekerlekli bir motosiklet. Ve bu motosiklette iki çocuk var. Birisi motosikleti kullanan, birisi de yukarıda. Ama bu çocukların yaşları on on iki yaş arası. Motosikleti kullanan da o yaşta. Şimdi bu tabloyu gördüğümüzde on on iki yaşlarındaki bir çocuk trafiğe çıkarsa ne olur? Tabii ki allak bullak olur. Bu manzarayı aslında Eskişehir'de çok görüyoruz. Bununla birlikte işte pandemi döneminde ve onun sonrasında bu motokuryeler var ya, onların da çoğaldığını görüyoruz. Tabii ki onlar da trafikte oldukça yoğunlar. Hepsi tehlike saçıyor bence. Herkesin dikkatli olması gereken bir konu. Ama şu fotoğrafın üzerine dikkatle gidersek maalesef işte o on on iki yaşlarındaki çocukların Eskişehir'deki trafiği ne hale getirdiğini gayet net görürüz. Gerçi çoğumuz şahit olmuşuzdur. Hatta köprü başında çekilmiş bir fotoğraf bu. Yani tam merkezde, Göksu Kavşağı'nın orada. Düşünün, siz araçta gidiyorsunuz, önünüze veya sağınıza, solunuza bu çöp toplayan çocuklar çıkıyor. Hani yukarıdaki çocuk yine tehlikeli de, yani motoru kullanan çocuğa bir bakın. Bir ayağını da atmış. Oh gel keyfim gel. Şimdi burada bu tehlikeyi ortadan kaldırabilecek, bu tehlikeleri bertaraf edebilecek, bu tehlikelere önlem alabilecek kim var diye bir soralım. Eskişehir Valiliği mi? Büyükşehir Belediyesi mi? Emniyet yetkilileri mi? Soruyorum. Bu tabloyu ortadan kaldıracak, denetlemeleri yapacak kurum kim? Kimin üzerine düşüyor bu görev? Büyük tehlike var. Gerçekten hepimiz endişe, endişeleniyoruz. Şu tabloyu gördüğümüzde. Bir de bunu yaşayan vatandaşlarımız var. Çünkü bizlere o kadar çok şikayetler geliyor ki bu konuda. Zaten Eskişehir trafiği malum. Bir de bunlar.
Eskişehir trafiği alt üst olmuş durumda. Yine soruyorum, tekrar ediyorum. Bu olumsuz tabloyu ortadan kaldıracak kurum kim? Denetlemeleri yapacak kurum kim? Başıboş geziyor işte. Valilik mi? Belediye mi? Emniyet mi? Cevabını bekliyoruz. Kimin üzerine düşüyorsa bu görev bir an önce bu denetimleri yapmaları gerekiyor. Çünkü vatandaşlarımız bu konuda gerçekten ne olacağını bilmiyor. Şaşırmış durumda. Bir an önce bu tablonun Eskişehir'den kalkmasını istiyor. Bu tehlikenin Eskişehir trafiğinden kalkmasını istiyor. Çünkü her an kazalara davetiye çıkarabilir. Evet, bugünkü günün yorumunda bu konuyu işlemek istedim. Çünkü bizlere gelen çok şikayet var bu konuda. O yüzden tekrar ediyorum. Bu konuda hangi kurum üzerine ne görev düşüyorsa lütfen yapsın. Valilik mi, belediye mi, emniyet mi? Bekliyoruz.